Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda da Asef var. Ee, merhaba Asef.
Merhaba.
Kardeşim buraya girsem bir dakika. Arkadaşlar bakın burada şey var. Ee, biz Brawl Pass'i açtık yani bu hesaba gördüğünüz gibi burada görüyorsunuz yani. Söylemeye hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bunların hepsini alacağız şimdi.
Gerek var mı söylemeye?
Şimdi ilk önce Super Ranger Brock'tan alacağım. Arkadaşlar bu arada benim max'im max oluyor yani. Açtık altı.
Altı.
Güzel. Altın da fazla az verdi. Görelim bir Leon var ya.
Bir.
Bu videoda bir Leon var.
Rico.
Rico güzel.
İyi. Arkadaşlar aksesuar da çıkabilir.
Arkadaşlar bağıracağız, şey alacak ya bizi videosuna.
İki tane.
Kimdi lan onun adı?
<laughs> Montajdır.
Montaj Stars. Aynen.
yetmiş altı lira bir yok vermedi ya.
Arkadaşlar açıyoruz. Ruslan açacaktım. Fazla olacaktı yani ona kadar. Videoda çekmeye şeyim yok. Ee, moral yok yani.
Vakti.
Vakit var da.
Vaktim.
Zaten tüm gün evdeydim. Ne vakti lan? altı.
Altı. Tüm megaları.
Arkadaşlar sabahtan ekran açıyoruz. Hepsine karakter veriyor. Mükemmel. Bir e, efsa gelir ya. Gel ikimiz basalım.
E, hadi. Oo, yıldız gücü.
Yıldız gücü e, mükemmel.
Mükemmel.
Hangisiydi? Hareket ederken şey mi dolduruyor?
Tam bilmiyorum.
Arkadaşlar hareket ederken aa, bunu istiyordum ben. Ama iyidir. Bunu da açalım.
Sonra birkaç oynatıp videoyu kapatırız. Yani
Aynen. E, bir Surge ile oyun oynayarız. Aa, arkadaşlar buradan Surge'ü alayım. Ee, bir de kostümünü alayım. Şey olsun yani, maxlansın bu. Maxlansın Surge. Değil mi?
Gale'i de maxlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar Surge'ümüz de oldu yani.
Domatik ikinci savaşçımız.
İkisi de ikide iki atıyoruz yani. yetmiş üç veriyor mu? Vay senin vereceğin şey. Asef açmak ister misin?
Bakalım.
Sabahtan ben açıyorum.
Megan'ı ben açayım.
Bir dakika. Aç.
Bir yine altı yazarsa çok seviniriz arkadaşlar. Bastık.
altı.
altı.
Arkadaşlar altıda altı gidiyoruz lan. altıda altı değildi. dörtte altıydı değil mi?
Evet.
dört megadan altı geldi.
E yine yıldız gücü geliyor arkadaşlar.
Ya Allah.
Bir aksesuar.
Arkadaşlar aksesuar ama iyi. Bu iyi. Şeyde iyi.
Evet, bug. Bug yapabiliriz.
Hmm. O, o otuz bir yazdı.
Güzel arkadaşlar. Asef gitti, işi vardı, onu çağırdılar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ne kadar kaldı? Var ya var. Açıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Çıkıyor ya, iyi. Hesap güzel oldu. Bir dakika. Bunu e, dokuz yaptım arkadaşlar. Şeye çıksın yani. Başka karakterleri de yapacağım bir dakika. Mortis.
Ben geldim arkadaşlar. Çok geri döndüm.
Ee, Gale'i bu arada dokuz yaptım. Ee, Shelly'nin de yeni gelen aksesuar geldi.
Aha iyi.
Güzel geliyor ha. Sen gittin otuz bir yazdı. Shelly'nin aksesuarını verdi.
Oha lan. Aksesuar vermiş.
Arkadaşlar mega yine açıyoruz. Görelim totem bozuluyor mu? Hadi bir altı. Yeah.
Oo.
Arkadaşlar bu ne lan? Ee, söylüyordular bu sezon hiçbir şey vermiyor.
Sörge şey çıkıyor. Sörge.
Galiba sezonun sonu dilimine böyle veriyor.
Arkadaşlar sörge yıldız gücü. Bakın söylüyorum. Sürge ya da
Surge değil lan. Surge dokuz değil. Bibi mükemmel.
Bibi ilk destansı arkadaşlar.
Hesapta ilk destansı arkadaşlar. Ne kadar gizemli var yani, üç dört tane falan.
Üç tane gizemli var.
Biri de geliyor zaten.
Sen
Gel e, inecek.
kırk dört bir şey çıkmıyor.
dört lan neden vermedi? Azdı. Bir dakika görelim ne kadar kaldı. Fazla var ya.
La bir şey çıkar bu Mega'dan da Leon çıkmazsa elli vermedi.
elli. Bir dakika. E, bu şeyleri seviyorum ben. Onun için aldım zaten.
Hmm.
Pinler için. Yoksa almayacaktım. Gelen sezon alacaktım. Kız yani gelen sezon arkadaşlar. E, sen bas.
Basıyorum yıldız.
Hadi Sprout.
Oo!
Mükemmel arkadaşlar. Hesabı dördüncü gizemlisi. Asef'le oynarız.
Sprout arkadaşlar benim de.
Bunu da Sprout'a basayım değil mi?
Evet kanka.
Bunu basayım ya Sörge.
Evet evet. Çok bir
Gidip onu artıracağım. altı olursa mükemmel olur. Ee, şey de çıkar yani, anladım.
altı abi. Ya of beş oldu.
Kaç oldu? beş. Birazdan altı yaparız. on bir tane mega var galiba. Yok ya. on bir tane şey var yani. Çıkar ya, çıkar.
Yuh.
Arkadaşlar şansımın içine ettim yani. Şansa bakalım. Arkadaşlar. Şans yüz elli üçe düşmüş lan. sıfır sıfır biri.
Kanka hadi aç. At.
Kanka bu arada bu atıldı.
O çok iyi lan. sekiz tane kutumuz kaldı.
Mega'yı saklayacağım.
Meganı bilir.
Pinleri alalım.
Arkadaşlar benim hesabım banladığı için yeni hesap açtım. iki bin altı yüz yirmi dokuz kupada.
Noob gibi yani arkadaşlar. Botun biri.
Yani banlanmasaydı çok güzel.
Surge'ü alınca şey düşüyor muydu? Ora.
Evet düşüyordu çünkü.
Ay yuh lan. Hadi totem bozulmasın. Hadi be. Kral.
No!
Arkadaşlar bu neydi? Tüm megalardan altı yazdı. Bak başta da biz bir mega açmıştık Asef'le. Onda da çıktı yani.
Arkadaşlar
Hangisi lan? Bunu maxladık lan. Max'ın max. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Brawl Pass'i de aldık. Yani bunun videosunu atacağım akşama. Atarım ya şimdi. Ee, arkadaşlar şimdi bakın bu maxlandı ama şey çıkmadı.
şimdi gel.
Bunun iki yıldız gücü de çıktı. Surge beş seviye oldu. E, giysisi falan. Mükemmel yani. Sprout çıktı en iyisi de. Arkadaşlar buradan e, Rico da çıktı. Rico'yu da seviyorum ben. As Asef biliyor. Bu da çıktı bu arada.
Hı.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Arkadaşlar biz kaç birkaç oynasın sonra gidelim.
Evet arkadaşlar, videonun montajı falan fazla istiyor. Altın kalmadı lan.
Ben
Neyle oynayacağım?
görev yapacağım ben.
İkili girelim. Ee, Surge. Ee, hayır Max. Aynen. Birinci yıldız gücü.
Şuna koysan kanka görevim var da.
İkili oynayalım. Yani sonra yaparız görevi. Arkadaşlar dünden görev kasıyorum yani. O derece Brawl Pass'ı fazla istiyordum. Aldım. Arkadaşlar buradan ben yürüdükçe e, ultim doluyor yani. Görüyorsunuz burada. Mükemmel bir şey bu. Ve ilk benim Max karakterim yani. Karakterim ilk Max olmadı yani. Karakterim maxlendi. Öyle bir şey. Max adına lan.
Nereye gidiyorsun lan?
Ultim fazla güzeldi ya. Bunun ultisini fazla seviyorum.
Lan oha.
Arkadaşlar bu arada ben sesli videonun yüz abone falan çekecektim. Ne yapalım lan, sezon bitecekti. <laughs> Sezon bitse de yapmak oluyor yani. Ama vakit yok ya. Nereden yapalım? Şimdi gidip onu alacağım. Kardeş gel buraya.
Hadi on dokuz.
Arkadaşlar ben ortada oynuyorum. Yani orta arıyorum. Çok kötü oynuyorum ortada. Neden oynuyorum lan? Ulti boşa gitti. Evet Asef.
Nereye gelen?
Noob.
Be. Ben bir adam şarj getireyim geliyor.
Benim şarjım yok. Sen başka yerde koy. Kardeş. Arkadaşlar yani ki Max'imiz Max. Önümüzden çekilin lan. Max'imiz Max bizim. Bir dakika. En çok arkadaşlar böyle sıralanıyor.
Asef.
Evet kanka.
Max'i Max önümden çekil.
Kanka bir beş dakika video için çıkart videonun sonu.
Videonu ben çekiyorum zaten. Sen lazım değilsin. <laughs> Çık git.
Güldüm ben.
iPhone'da oynuyor yani arkadaşlar. TikTok'ta falan videolar var ya, iPhone'un şarjı uçuyor, öyle bir şey.
Hadi. Hadi hazır.
Arkadaşlar like atmayı da unutmayın.
Hadi hazır.
Evet arkadaşlar, like spamı yapın. Videonu bir otuz like bekliyorum. Çünkü burada üç üç dört ayın emeği var yani.
Kanka bir bak, baksana oraya. Çıkmış o.
Bozuk lan bunun burası zaten. Senin o şarjını şey yapması bence şık olur. Bir dakika. Hangisini alayım? Mermi doldurmamı bu mu? Lan max hesap hangisini alayım?
Mermi.
Mermi aldım.
Mermi mermi.
Yani arkadaşlar almayacaktım ben bunu aslında. Ruslan söylemişti gelecek sezonu al.
Evet.
Asef dedi iyi falan. Ben de aldım. Gerçekten iyi arkadaşlar. Kaç tane mega varsa hepsinden altı yazdım.
Evet evet. Çok iyi yani. Lan bunu belki
Bize hile söyle.
Kanka üç tane üç tane karakter çıkarttık arkadaşlar.
What the? Aynen arkadaşlar. Biri pro.
Biri biri
Biri de bir de çıktı lan. Aynen ilk destansım bir oldu. Dört tane gizemli var lan. Hepsi gizemli ne yapacağım? Şeyi e, neydi lan adı? Destansı.
Ben neden anlamadım?
Kardeş.
Kardeşim kardeşim.
Max'le de oynayamıyorum ben zaten. Bunu neden max yaptım? Ben Gale yapardım lan. Sensin Max'in Max olacak. What? Arkadaşlar Asef telefonunu şarjı koydu. Koyduğu anda oldu altmış. kırk aynı. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, like atın yani arkadaşlar. Like atın, abone olun. Seviliyorsunuz arkadaşlar. yüz yirmi abonede Asef'le Free Fire'da V S gelecek yani. Seviliyorsunuz. Bye bye.
Kankalar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Nereye gidiyorsun lan? <laughs>